Her hafta olduğu gibi bu haftada bir atraksiyon konuğumuz var. Kendisi Türkiye'nin önde gelen şey yapıyor. Tam mesleğin ismini bilmiyorum. Hüseyin Erbulan. Evet, bir saniye. Evet. Hüseyin abi, önce seni çok kısa tanıyalım.
Ben Hüseyin Erbulan, Erbulan Spor Okulu Capoeira Derneği'nin başkanıyım.
Ne derneği, özür dilerim?
Capoeira.
Capoeira.
Capoeira, Brezilya.
Bir tür alkollü içki.
Yok, spor.
Değil. Spor.
Spor.
Yaptığınız şeyden çok kısa bahsederseniz öyle zannediyorum yaparken seyircilerimiz için anlamı biraz daha artacaktır.
Tabii önce ben şu belgeyi vereyim size. Bu belge bizim derneğin belgesi.
Sağ olun. Devlet sanatçısı olmam için teşekkür ederim. Derneğinizin diploması, vay çok beyaz show, Capoeira serbest çalışma giriş belgesi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi sizin dernekten mesela geceleri gelsen serbest capoeira yapabiliyoruz yani ben.
Her zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi izleyicilerimizle baş başa bırakıyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu Türkiye'ye şu yapacağınız şey Türkiye'ye ilk getiren siz misiniz?
Evet, evet, kesinlikle.
Çok kısa bunun felsefesi hakkında biraz bilgi verirseniz çok kısa.
Uzak Doğu sporları ve dansın birleşimi olan bir spor yani.
Evet, Uzak Doğu sporu herkesin yapabileceği sistem.
Herkesin yapabileceği bir sistem yani. Evet, tabii.
Peki Hüseyin Erbulan alkışlarla sizlerle beraber.
Bravo, gitmiyorsun abi. Evet. Hüseyin abiye soralım. Bunu daha önce Uzak Doğu'da gördünüz mü yoksa sizin geliştirdiğiniz bir şey mi bu?
Benim kendi geliştirdiğim spor. Daha önce tabii Brezilya'da yapılan bir spor.
Evet.
Yalnız Türkiye'de ben geliştiriyorum.
Sizden başka şu anda çalışan var mı?
Yok, yok. Temsilcisi benim. Herkese.
Yani başka kim? Bir tek siz mi yapıyorsunuz?
Yani öğrencilerin falan var tabii yani haliyle.
Evet. Peki, ha evet.
Derneğimiz var.
Evet.
Ümraniye'de.
Sizin esas işiniz kickbox falan mı? Böyle karate, tekvando hocalığı mı?
Kickbox Aikido hocasıyım. Aynı zamanda kickbox milli hakemiyim.
Kickbox milli hakemisiniz.
Milli hakemiyim.
Evet, çok güzel.
Herkese tavsiye ediyorum.
Peki bir şey daha soracağım. Mesela bizim ezgilerimizi de yapabiliyor musunuz?
Olabilir tabii, niye olmasın.
Tamam, o zaman alın sopaları, dursun sizde. Hemen başlayalım. Buyurun ortaya. Ben başlayayım, siz devam edin. Pınar'a gel ki görem, Pınar'a gel ki görem, elin uzat gül verem, gül gül gülsene, yol bir haber versene. 3 gün arpalı derem, 5 gün buğdaylı derem, bu yıllık burada kalan yine seni ben alam. 3 gün arpalı derem, 5 gün buğdaylı derem, bu yıllık burada kalan yine seni ben alam. Oh, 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 oh. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.